Arkadaşlar merhabalar. Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Mükemmel bir platoda, ovanın dümdüz olduğu Manisa'nın Tepecik köyündeyiz. Sizlerle beraber gelin arkamda görmüş olduğunuz yüz seksen metrekare dubleks çelik villamızın çeliğini gezelim. Evle ilgili çelik ev yaparken yapılması gereken tiyolara, biraz böyle e, bizim bildiğimiz işin teknik kısımlarına dilerseniz gelin bakalım. Şimdi sizlerle beraber bu işin çok önemli nüansına dikkat edeceğiz. Şimdi kameraman arkadaşımıza rica ediyorum, şurayı bir çekebilir miyiz? Şimdi bakın, hangi çelik yapan firma olursa olsun şu görmüş olduğunuz bölüm çelik evlerde ölü noktadır. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Getiriyorlar bordeksi buraya sıfırlayıp kapatıyorlar. Öteki bordeksi de buraya sıfırlıyorlar. Bu arayı taş yünü doldurmuyorlar. Biz ne yapıyoruz? Bu arayı taş yünü dolduruyoruz komple boydan. Ondan sonra bordeksimizi koyuyoruz. Çünkü buraya içeriden ulaşmak mümkün değil. Çelik ev yaptırdıysanız mutlaka ve mutlaka evin köşelerini söküp kontrolünü gerçekleştirin. Çelik yaptığınız evlerin köşelerini kontrol ettiğinizde yüzde doksan beşinin burasının boş olacağını göreceksiniz. Evimizin giriş kapısına geldiğimizde bizi giriş kapısının üstündeki çatı detayıyla evimizin te-, verandasının üstündeki çatı detayı aynı. Bu bitişik, nizami, düzgün bir proje olduğunu, bir mimari olduğunu aslında direkt eve baktığımızda bize anlatıyor. Hemen geldiğimiz zaman iç duvarlarımız da sekiz santim. Biz evleri yaparken buraya koyduğumuz panel sekiz santimlik. Bütün duvarımızı, iç duvarlarımızı, köşelerimizi, kapı köşelerimizi taş yünle döndüğümüzde de evin içerisindeki odaları da aynı bir kasa mantığıyla dışarıya bu sesin çıkmaması için elimizden gelen bütün izolasyonu yapmaya gayret ve özen gösteriyoruz. Evimizin girişindeki hemen karşı taraftaki odadayız. on üç metrekare bir misafir odası bizi karşılıyor. Ee, inanılmaz güzel bir cam detayı var. Tam bel hizasında doksan santimde olan bu, e, cam detayımız çok güzel gözüküyor. Dilerseniz tuvaletinin merdivenlerine ve odasına baktığımız evimizin salon kısmına geçelim. Evimizin salon kısmında bizi yukarıya kadar devam eden bir bacamız var. Ee, bu baca şömine olabilir, burada soba yakılabilir veyahut da aklınıza ne gelirse bu ihtiyaçları karşılayabilecek bir bacamız var. Salonumuzda hemen geldiğimiz zaman bizi verandamız karşılıyor.
Verandaya baktığımızda verandaya hem salondan çıkış imkanımız var. Yani ne kadar doğayla iç içe bir evde olduğumuzu görüyorsunuz. Dediğim gibi Manisa Tepecik köyünde yaptığımız bu inşaatımız mükemmel bir lokasyonda. Verandamız gayet büyük, gayet kullanışlı. Buradan geliyoruz. Aynı şekilde salondan çıkış olduğumuz gibi mutfağımızdan da çıkış var. Verandamızdan mutfağımıza girdik. Burada bizi L şeklinde gayet büyük bir mutfak karşılayacak. Bu mutfağımızda müşterimiz bir de ada mutfak istediği için ada mutfak yapılacak. Şimdi görmüş olduğunuz bu arakaş şaseleri Ege bölgesinde bizden başka uygulayan bir firma yok. Ee, bu arakaş şaseler iki tane C'nin birleşimi H'tan oluştuğu için tren rayı gibi yukarıda evin titremesini ve birçok benzeri özelliğini kesebilecek nitelikte ve donanımda. Şimdi arakaş şaselere baktığımızda bizi e, gördüğünüz gibi somunlar karşılıyor. Bu somunlar yüzlerce somunun birleşmesiyle evi şase kilitliyor ve bu sayede inanılmaz bir mukavemet sağlıyor. Dilerseniz evimizin basamaklardan çıkınca soldaki ufak çocuk odasına geçelim. E, bu çocuk odası ve misafir odası olarak kullanılabilecek nitelikte. Aşağıdaki oda gibi gayet büyük, e, gayet güzel ve e, devasa penceresi var. Pencereden baktığımız zaman bizi Manisa'ya doğru mükemmel bir e, açıkçası manzara karşılıyor. Karşıda rüzgar türbinleri var, dağların platoları var. E, burada mükemmel ovalar var. Aslında gayet manzarası güzel, inanılmaz bir odanın içerisindeyiz. Üst kattan çıktığımızda sol çaprazımızda kalan e, bu odamızda metrekare olarak büyük evin ana salonuna inen e, baca bizi karşılıyor. E, bu odaya baktığımızda devasa bir odayla beraberiz. Ön tarafa bakan bir manzaramız var. Hem de yandaki odamızla aynı perspektife bakan bir manzaramız var. Ayrıyeten bu odamızın diğer bir imkanı da yandaki yatak odamız, çekecek olduğumuz yatak odamızın balkonunun ortak kullanım alanı. Sizlerle beraber çıktığımız zaman evin giriş kapısında görmüş olduğumuz bu yarım çatı detayı bu odada da devam ediyor. Dilerseniz gelin ebeveyn banyolu, giyinme odalı yatak odamızın kapısından girelim. Kapıdan girdiğimizde bizi mükemmel bir e, giyinme odası karşılıyor. Giyinme odasının solunda ana yatak odamız var. Sağında ise banyomuz var. Gelin banyomuza bakalım. Müşterimiz burada yukarıda ince dikdörtgen bir pencere tercih etmiş. Yatak odamızın banyosunun neredeyse tamamı kapalı. Yatak odamıza doğru giderken banyomuzdan çıktık. Giyinme odamızdayız. Hemen giyinme odamızdan geçiyoruz. Burada yatak odasına bakıyoruz. Yatak odası gayet e, nitelik ve nicelik açısından büyük. Yani burada devasa bir penceresi var. Önünde bir penceresi var. Sol tarafta e, yandaki odamızla aynı balkona çıkış kapımız var.
Şimdi aşağıda dikkat etmeniz gereken dediğim detayı göstereyim. Şu anda şu görmüş olduğunuz çeliğin arkası boşluk. Elimi sokabiliyorum. Eğer burayı dışarıdan çelikle doldurmazsanız evimizin burasındaki izolasyon kesinlikle olmayacak. Ve bunu müşterinin fark etmesi mümkün değil. Biz bu noktalarda bütün evimizin denetlemelerini gerçekleştiriyoruz. Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'nın YouTube kanalını izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, ayrıca Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.